Bak. Bu çöz onu yeter. Atma. Hacı.
Yetmez abi.
Hacı.
Niye uğraştın?
Ya iki dakikası var kaynamaya ya. kırk derece sıcak var ya. Ha.
Biraz.
Hatta bak. Ha.
Tamam.
Benim elman yok ki. Ben ne bileyim sen biliyorsun.
Ata verdim.
Ulan bu çok yüksek oldu Kadir.
Ya dur dur.
Düşersen sıkıntı.
Dur hacı dur. İn.
Bura. Heh. Biraz geri gitmem lazım.
Abi senin kafanın altında kütük var ha.
Bayağı dayanıklı ya.
Ha?
Kafanın altında kütük var ona göre.
Kaldır.
Vallahi.
Sen
Oo.
Abi altını boşalt.
Oy <laughs> çal.
Tamam.
Kadir tamam yırtıldı.
Şimdi oldu. Hadi şimdi oldu. Bırak kendini. Bir bırak hele kendini. Kendini bıraksana.
Bıraktı. İyi mi?
Ters yatsan aslında.
Aynen. Aslında ben öyle yapacaktım bir.
Normalde var ya. Bak normalde o gün gibi yapmamız lazım. Bir tarafı kısa bir tarafı uzun.
Evet. Nasıl yani?
Bir tarafı kısa bir tarafı uzun yapacağız ki ayaklar aşağı doğru. Bak mesela şu an seninki eşit, benimki de eşit.
Evet.
Biraz daha yukarıdan bağlayacağım değil mi?
Tabii bunu biraz da.
Biraz ayak aşağıda olacak.
Tabii tabii aynen.
Kaldıralım değil mi yukarı?
Ben, ben aşağı indirmem lazım oğlum. Ben burayı aşağı indirmem lazım. Aynen çünkü oraya güneş vuruyor. Ki. Arkadaş ben bu ağaçları çektim duman olmasın bana diye. Ne yapmışım?
Ya su kaynamayacak ya.
Ya hacı kaynar merak etme sen, ben kaynatacağım o suyu.
Benim paçalı oraya aldın artık sen yanmasın kardeşim. Nasıl?
Ha, şu anda iyi.
Benim kafa yakın mı? Biraz yukarı mı çıkmam lazım? Allah! Abi senin şeyde bir sorun var ipte ya.
Yukarı kaldırdım ayakta şeyden iniyor.
Yap, yap bakayım hadi.
Heh.
Tamam bırak.
Kadir'im bu var ya kaynatmayacak ha. Şimdi Abdi'yi paylaşacağım. Dün sen paylaşmışsın ya efsane video.